Herkese merhaba. Bu çalışmamızda özel bir hamle olan rok yapmayı öğreneceğiz. Şimdi boş bir tahta yaratalım. Kale ile şahın arasında olan özel bir hamle olduğu için tahtaya kale ve şahı koyarak yerleştirelim. Şimdi rok nasıl yapılır? Önce onu görelim. Kale ile şahın yer değiştirmesi dediğimize göre ikisinin arasında hiçbir taş olmayacak. İki türlü rok var tabi. Bir vezir kanadına yapılan, bir de şah kanadına yapılan rok. Hangi kanada rok yaparsak yapalım şahımız iki kare ilerliyor. Yani şahımızı iki kare ilerletiyoruz. Kale de üzerinden atlayarak diyebiliriz. Yanındaki kareye geliyor. Bu şekilde. Vezir kanadına doğru yapılan rok uzun rok ya da büyük rok. Şah kanadına doğru yaptığımız rok küçük rok ya da kısa rok olarak adlandırılıyor. Yine iki kare gideceğiz ve kale de şahın üzerinden atlayıp yanına gelecek. Şimdi de kısa roku görelim. Evet, bu da kısa rok oluyor. Tabii rok yapmak için şahla kalenin arası boş olacak ama illa her iki taraftaki taşların da oyuna çıkması gerekmiyor. Hangi tarafa rok yapacaksak o taraftaki taşların arada olmaması gerekiyor. Şimdi bir tane başlangıç konumu dizelim ve normal hamleler yaparak bir oyun oynayalım. Hafif taşımızı merkeze doğru çıktık. Rakip piyonunu korudu. Filimizi çıktık. Ve gördüğünüz gibi şahla kalenin arası boş. Şimdi rok yapmaya hazırız. Şah tarafındaki rok kısa rok ya da küçük rok. Siyah da gelişimine devam etsin. İstersek rokumuzu yapabiliriz. 2 gideceğiz. Kale de üzerinden atlayıp yanına gelecek. İşte beyazlar rok yaptı. Siyahlara da büyük rok yaptıralım.
Şimdi şahla kalenin arasında hiç taş yok ve siyah şah 2 giderek C8 karesine gelecek. Kale de üzerinden atlayıp D8 karesine gidecek. Bu da büyük rok ya da uzun rok. Peki rok neden yapılıyor? Genellikle buna benzer manzarayla karşılaşırız oyunlarda. Merkezden birer piyon oynatılmış. Daha sonra destek piyonları. Hafif taşlar oyuna çabuk çıktığı için atlar ve filler çabucak yerlerini almışlar. Ve eğer merkezde bir ilerleme olursa, merkezde bir açık dikey olursa dikey giden taşların gücü artar. Dolayısıyla kaleler destek olarak merkeze gelmiş rok yaptığımız için. Bu kalede buradan destek görebilir. Diğer kale yanına gelebilir. Aynı zamanda rokun şahı korumak gibi bir özelliği olduğu için şah da merkezden uzaklaşarak kendine güvenli sayılabilecek bir nokta buluyor kenara doğru saklanarak. Tabii şunu söyleyemeyiz. Rok yaparsanız şahınız %100 güvence altında olur diye bir şey söyleyemeyiz. Büyük olasılıkla güvence altında olur. Bunu ilerledikçe bazı oyunlarda nadiren de olsa rok yapılmadığını görürsünüz. Ama oyunların büyük çoğunluğunda taraflardan birisi ilk 10 hamlede muhakkak rok yapabiliyor. %90 oranında bu gerçekleşiyor. Tabii 20. hamlede de rok yapılabilir. Şahı oynatmadığınız sürece 30. 40. hamlede bile rok yapabilirsiniz. Ama genellikle ilk 10 hamlede taraflardan birisi rok yapmış oluyor ya da her ikisi birden 10-15 hamle içerisinde. Şimdi rok hangi şartlarda yapılır? Tabii sadece rokun nasıl yapıldığını gördük. Şimdi tahtamızı dizelim ve hamleleri yapalım. Biraz açıklık yaratalım. Çünkü tam doğru hamleleri yapmıyorum tabii ki. Şöyle biraz açıklık yaratarak konuyu daha net hale getirmek istedim. Evet, bir sürü taş değiştik. Beyazlar rok yapmaya hazır, kısa rok yapmaya.
Fakat sıra siyahta ve siyahlar şah dedi. Şimdi sıra beyazda ve beyazlar rok yapacak. Fakat bu kurallara aykırı. Çünkü şahımız tehdit altındayken rok yapamayız. Bunun gibi bunun yanında bir iki şart daha var. Bu nedenden dolayı önce şahımızı koruyacağız. Tehdidi kaldırdıktan sonra rok yapabiliriz. Daha sade olsun diye tahtayı boşaltalım ve biraz taş ekleyelim. Bu durumda gördüğünüz gibi kısa rok yapamayız. Çünkü atımız var. İkisinin arası boş olacak. Fakat büyük rok yapabiliriz. Çünkü bütün taşlarımızı çıkmışız. Kale ile şahın arası boş olacak. Şahla daha önce seyahat etmişsek, örneğin buraya çıkmışsak, siyah bir hamle yaptı, dolaştık. Siyah bir hamle yaptı, tekrar yerimize geldik. Artık rok yapma hakkımız yok. Çünkü şahımız oynamışsa rok yapamayız. Peki, en başa dönelim şahımızın oynamadığı konuma. Kale oynarsa ne olur? Siyahlar bir hamle yaptı diyelim. Tekrar yerimize geldi. Kale oynarsa da oynatılan kale tarafına rok yapamayız. Bakın buradaki kaleyi oynatmamışsak, şahımızı da oynatmamışsak bu atı çıktıktan sonra sıra bize geldiğinde rok yapabiliriz. Yani şu ana kadar öğrendiğimiz şartlar ne? Şahımız oynamamış olacak, rok yapacağımız kale oynamamış olacak. İkisinin arası boş olacak. Bunun yanında eğer şahımız tehdit altındaysa rok yapamayız. Örneğin büyük rok yapacağız diyelim bu tarafa doğru. Şahımız tehdit altındaysa rok yapamayız. Şahımızın geçtiği kare tehdit altındaysa rok yapamayız. Şahımızın gittiği kare de tehdit altındaysa rok yapamayız. Biraz karmaşık gibi gözüküyor fakat özetlersek çok kolay. Rok yapacağımız taraftaki kale oynamamış olacak. Şahımız zaten oynamamış olacak. 2. Üçüncü şart, ikisinin arası boş olacak. Son olarak da bu üç tane kırmızı ok durumu özetliyor. Şahımızın bulunduğu, geçtiği ve gittiği kareler. Mesela büyük rok yapalım diyelim. E1, D1, C1 kareleri rakip tarafından kontrol edilmiyor olacak. Buraya bir kale koyarsam Kale şahın geçiş noktasını tuttuğu için biz bu durumda büyük rok yapamayız. Ya da kaleyi buraya alırsak, şimdi de tehdit altında. Yine rok yapamayız. Ya da kale burada olursa, sıra beyazdaysa yine rok yapamayız. Çünkü kural dışı hamle olur zaten. Şahımızı veremeyiz daha önce söylediğimiz gibi. Rok ile ilgili bütün şartları belirttik. Satrançta özel bir yeri olan rok hamlesini de öğrendik. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.